Arkadaşlarım. Konumuz haklar. Değerli arkadaşlar, hak nedir sorusuyla başlayalım. Hak, hukukun kişilere verdiği yetkidir. Arkadaşlar, hukukun kişilere verdiği yetkiye hak denir. Sahipsiz hak olmaz değerli arkadaşlarım. Yani her hakkın mutlaka bir sahibi vardır. Ve her hak mutlaka bir hukuk kuralına dayanır arkadaşlar. İvedilikle tekrar ediyorum. Hukukun kişilere verdiği yetkiye hak denir. Her hakkın mutlaka bir sahibi vardır. Yani sahipsiz hak olmaz ve her hak mutlaka bir hukuk kuralına dayanır değerli arkadaşlarım. Ve sahip olduğumuz haklar önce iki ana parçaya ayrılır. Bunlar özel haklar ve temel haklar değerli arkadaşlarım. Her biri aslında başlı başına bir konu. Değerli arkadaşlarım, özel hakların diğer adı şurada ifade ediyorum, medeni haklardır. Çünkü büyük oranda medeni kanunda anlatılan haklarımızdır. Değerli arkadaşlar, temel hakların diğer adı ise kamu hakları diye geçer. Kamu hakları. Ve özel haklar genellikle büyük oranda medeni kanunda anlatılır. Temel haklarımız ise değerli arkadaşlarım, bakın şuraya doğru yazıyorum, anayasada anlatılır. Anayasamızın ikinci kısmı, ikinci kısmı neye ayrılmıştır? Temel haklara. Arkadaşlar, özel haklar kendi içinde bir hayli bir parçaya bölünüyor, ayrılıyor. Biz bir sonraki videomuzda bunların ayrıntılarını konuşacağız. Önce bakın şuradaki mutlak ve nispi haklar arkadaşlar. Mutlak ve nispi. Şimdilik birer cümleyle söylüyorum. Ayrıntılı videomuz geliyor. Eğer bir hakkımızı herkese karşı ileri sürebiliyorsak mutlak. Eğer bir hakkımızı sadece belirli kişilere karşı ileri sürüyorsak nispi. Arkadaşlar, kişilik hakları kişiye sıkı sıkıya bağlı olan şeref, namus gibi kavramları da içine alan haklar grubu. Mal varlığı hakları ise parayla ölçülebilen, devredilebilen, miras bırakılabilen şeyler. Oysa kişilik hakları parayla ölçülemez, devredilemez ve miras bırakılamaz kişilik hakları. Değerli arkadaşlarım, devredilen haklarımız var, devredilmeyen haklarımız var. Yenilik doğuran ve yenilik doğurmayan haklar, tekrar ediyorum, mutlak nispi bir ayrım. Kişilik hakları, mal varlığı hakları ikinci ayrım. Devredilen, devredilmeyen üçüncü ayrım. Yenilik doğuran ve doğurmayan da dördüncü ayrım ve bunlar ne oluşturuyor? Özel hakları. Arkadaşlar, özel haklardan yenilik doğuran hakların diğer adı inşai haklardır.
Dedim ya, konuşacağız. Ayrıntılı bir videomuz var. Ama şimdilik kısaca söylüyorum. Yeni bir durum inşa ediyoruz. İnşai haklar. Yenilik doğurmayan hakların diğer adı ise arkadaşlarım alelade haklardır. Yani bayağı sıradan anlamına da gelir. Değerli arkadaşlarım, temel haklarımız ise kendi içinde üç ana parçaya ayrılır. Biri kişi hak ve ödevleri. Bir diğeri sosyal ve ekonomik haklar değerli arkadaşlar. Bir de siyasi hak ve ödevlerimiz var. Kişi hak ve ödevlerin bir adı negatif haklar, diğer adı ise koruyucu haklar. Negatif ve koruyucu kişi hak ve ödevlerinin diğer adı, kişi hak ve ödevleri ise temel hakların bir parçasıdır. Sosyal ve ekonomik hakların diğer adı pozitif ve ikinci adı ise isteme. Siyasi hak ve ödevlerde ise aktif ve katılım. Değerli arkadaşlar, devlet buraya pek müdahale edemediği için devletin gözüyle baktığımızda devlet açısından negatif oluyor. Ve buradaki haklarımız bizi bizden koruyor, bizi başkalarından koruyor ve bizi devletten koruyor. Koruyucu ve negatif esprisi buradan geliyor. Değerli arkadaşlarım, devlet mali gücü oranında buraya katılıyor. Devlet mali gücü oranında sosyal haklara katılıyorsa o zaman devletin gözüyle pozitiftir. Oysa burada devletin gözüyle negatiftir. Ve biz devletten iş istiyoruz. Farklı isteklerimiz oluyor. Bunlar genellikle ekonomik oluyor. O yüzden de diğer hakkı, diğer adı isteme hakları oluyor. Değerli arkadaşlarım, siyasi hak ve ödevlerimizi kullandığımız zaman tabii ki aktif oluyoruz. Örneğin oy kullanmaya gittiğimiz günü düşünün. Aktifiz ve oyumuzu kullandığımızda, partilere katıldığımızda yönetime de katılıyoruz. Aktif ve katılım siyasi hakların ve ödevlerin diğer iki adı. Dikkatinizi şuraya çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hakların kazanılmasında üç şey etkilidir. Bunlar hukuki işlem, hukuki olay, hukuki fiil. Üçü de aynı kelimeyle başlıyor. Şöyle diyelim. Hakların kazanılmasında işlem, olay ve fiil etkilidir değerli arkadaşlarım. Peki bunlar nedir? Nasıl yakalayacağız? Değerli arkadaşlarım, renk değiştireyim daha iyi anlaşılsın diye. Hukuki işlemde şu kelimeyi bulacağız. İrade açıklaması. Arkadaşlar, irademizi açıklayarak gidip bir ev alıyoruz, araba alıyoruz ve bunların sözleşmelerini imzalıyoruz.
Evet, bir sözleşme yapmak için irade açıklaması yapmak gerekiyor. Gidiyorsunuz ev sahibiyle iradenizi açıklayıp anlaşıp irade açıklamasıyla hukuki işlemle, yani bir sözleşmeyle evi alıyorsunuz. O zaman hukuki işlem iradeni açıklamanız size evi getiriyorsa, dolayısıyla ev üzerindeki neyi de getiriyor arkadaşlarım? Haklarınızı. Hukuki olayı bulabilmek için önce örneklerimizi anlayalım. Doğum, ölüm ve zamanın akışı diyebiliriz. Arkadaşlar doğada bir şeyler oluyor. Doğada bir şeyler oluyor. Ve o gelişmeler bize hak getiriyor. Buna da hukuki olay diyoruz en kısa tanımıyla. Doğada bir şeyler oluyor ve bize hak getiriyor. Örneğin arkadaşlarım, bebek doğunca anne ve baba o bebek üzerinde velayet hakkına sahip oluyor. Bakın doğum anne babaya velayet hakkını getirdi. Arkadaşlar ölüm doğadaki bir gelişme, önüne geçemeyiz. Ölünce birileri geridekilere miras bırakıyor. Dolayısıyla ölüm doğadaki bir olaydır ve geridekilere yeni haklar, yeni kazanımlar getiriyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Hakların kazanılmasına hukuki olay örneği oluyor. Zaman aktı. Demin doğan çocuk on sekizini doldurdu arkadaşlar. O çocuk on sekizini doldurunca artık oy kullanma hakkını da elde etti. Biz zamanın akışının önüne geçebilir miyiz? Hayır. Dolayısıyla arkadaşlarım doğumun, ölümün ve zamanın akışının önüne geçemiyoruz. Çünkü bunlar nerede gerçekleşen olaylardır arkadaşlar? Doğa. Doğada gerçekleşen olaylar bize hak getiriyor. İrade açıklamamız bize hak getiriyor. Kritik kelimeleri vurguluyorum. İradeyi görürseniz işlem. Doğayla ilgili gelişmeler, önüne geçemeyeceğimiz doğayla ilgili gelişmeler gördüyseniz olay. Değerli arkadaşlarım, irademizi kullanıp evet bir ürün elde ettiysek, bakın şu an ekranda gördüğünüz şey de bize ait bir ürün. Dolayısıyla bir ürün elde ediyorsak bunun üzerinde de hukuki fiilden dolayı hak elde ediyoruz. Örneğin bir icat yapar bulursanız arkadaşlar, o zaman icat üzerindeki hakkınız ne oluyor? Patent. Bir kitap yazarsanız üzerindeki hakkınız telif oluyor. Arkadaşlar icat yaptınız, bir ürün elde ettiniz, kitap yazdınız, ürün elde ettiniz. Patent ve telif ürün elde ettiğiniz için hukuki fiilden size ne getiriyor arkadaşlar? Hak. Özetliyorum bir kez daha. İrade görürseniz işlem, doğadaki bir şeyleri görürseniz olay, ürün ortaya çıkmışsa fiil diyoruz. İşlem, olay, fiil bize ne getiriyor arkadaşlar? Hak. Hakkın kazanılma yöntemleri ise üç çeşittir. Genelde piyasa kitaplarında iki tane verilir arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Aslen kazanım ve devren kazanım genelde veriliyor. Bakın bir de biz ne verdik? Tesisen kazanım. Arkadaşlar ormanda yakaladığınız bir hayvan Atıyorum bir aslan yakaladınız. O zaman bu sizin malınız oluyor. Daha önce bir sahibi olmadığı için, daha önce bir sahibi olmadığı için ormanda yakalanan bir hayvan, denizde yakalanan bir balık ne kazanımı örnektir aslen? Çünkü arkadaşlar daha önceden bir sahibi yok. Ve arkadaşlarım şöyle bir örnek de verebiliriz. Mesela doğum. Bebek doğdu. Bu bebek daha önce yoktu ki arkadaşlar. Anne baba yeni evlat sahibi oldu. Dolayısıyla anne baba da yine o evlat üzerinde aslen bir kazanıma sahip oldu. Ya da arkadaşlarım sahiplenme dediğimiz ya da işgal dediğimiz ya da zaman aşımı dediğimiz şeylerde aslen kazanıma örnektir. Taşınır mal üzerinde hakimiyete sahiplenme, taşınmaz mal üzerindeki hakimiyete işgal diyoruz. Arkadaşlar sahiplenme, işgal, zaman aşımı, doğum, ormanda yakalanan hayvanlar, denizde yakalanan balıklar değerli arkadaşlarım. Daha önce bir sahibi yok. İlk sahibi siz olduğunuz için ne kazanım oluyor? Aslen. Arkadaşlar bir ürünü, bir malı birinden alırsanız bu devren kazanım olur. Bir sıfır arabayı arkadaşlar, buradaki sıfır kelimesi sizi kandırmasın. Sıfır bir arabayı almak tabii ki devren kazanımdır. Ne değil? Aslen değil. Evet sıfır diyoruz ama biz gidip onu bir firmadan ya da bir satıcı birinden alıyoruz değerli arkadaşlarım. Birinden alıyorsak demek ki daha önce bir sahibi var. Sıfır arabanın sahibi kim? Üretici, fabrika ya da firma. Oradan aldığımız için ne kazanım oluyor? Devren. Arkadaşlar tesisen kazanım ise bir hakkın üzerinden başka bir hak elde etmek değerli arkadaşlarım. Bir hakkın üzerinden yeni bir hak tesis etmeye tesisen kazanım denir. Örneğin eviniz var. Eviniz var değerli arkadaşlarım. Bakın şu boşluğu kullanıyorum. Eviniz var ve siz bu evin üzerinden ipotekle kredi çekiyorsunuz değerli arkadaşlarım. Eviniz bir hak. Ev üzerinden gittiniz, bir kredi çektiniz, bir yeni bir kazanım elde ettiniz. Buna da ikinci bir hak diyoruz. Bir hak üzerinden başka bir hak elde etmek veya şu ikisi tarlaları sınır olan köylülerin tarlaları. Arkadaşlar su şuradaki tarladan geçiyor. Ve buradaki tarla sahibinin de suya ulaşma hakkı var ama rica etti, suyu alamadı. Gitti mahkemeye, devlete gitti, devlete karar verdi. Kardeşim dedi, şu su kanalı devletindir ve senin arazini bölmeden ince bir boruyla karşıya da komşuya da dedi suyu ulaştırmak zorundasın dedi. Peki neyi yakaladık?
Buranın su hakkı üzerinden buradaki çiftçi de hak elde etti. Birinin hakkı üzerinden hak tesis etti değerli arkadaşlarım. Hakkın kazanılma yöntemleri aslen, devren ve tesisen kazanımdır. Şuradaki boşluğumu değerlendirmek istiyorum arkadaşlar ve şunu göstereceğim. Önce başlığımı yazacağım arkadaşlarım. Hakkın sona ermesi durumları nelerdir arkadaşlar? Ermesi. Evet, hak hangi durumlarda sona erer? Değerli arkadaşlarım, ölüm hakkı sona erdirir. Eşyanın yok olması hakkı sona erdirir. Arkadaşlar belki komik gelecek ama şöyle yıldırım çarpması değerli arkadaşlarım. Yıldırım çarpmasını hukuk nerede alıyor? Hakkın sona ermesinde alıyor. Ölüm, eşyanın yok olması, yıldırım çarpması, değerli arkadaşlarım zaman aşımı ya da hak düşürücü süre, hak düşürücü süre değerli arkadaşlar, hakkı ne yapar? Tabii ki sona erdirir. Tekrar ediyorum. Hak hangi durumlarda sona erer değerli arkadaşlar? Ölüm, eşyanın yok olması, yıldırım çarpması, zaman aşımı, hak düşürücü süre ve belki biraz teknik olacak ama şunu da söyleyeyim. Mücbir sebepler değerli arkadaşlar. Yani zorunlu, kaçınılmaz durumlar. Örneğin selin gelip bütün yatırımınızı selin alıp götürmesi gibi, depremin yıkması gibi değerli arkadaşlarım. Şimdi müsaadenizle bir sonraki hemen kağıdıma geçip konumu tamamlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Evet, hakları kimler korur diye sorumuzu yöneltiyorum arkadaşlarıma. Hakları kimler korur? Evet, ya devlet korur ya da kişinin kendisi korur. Yani biz koruyoruz, bir de devlet koruyor. Devlet hakkımızı iki yöntemle koruyor. Talep ve dava. Önce kibarca birilerinden talep ederiz. Çünkü devlet bize bu hakkı vermiş. Olmadıysa gidip davacı olup yine devlet aracıyla hakkımızı koruruz. Arkadaşlar kişinin kendisi hakkını üç şekilde korur. Meşru müdafaa. Bunun diğer adı neydi arkadaşlarım? Meşru müdafaanın diğer adı haklı savunmaydı. Orantılı bir tepki veriyorduk. Zaruret halinin diğer adı neydi arkadaşlar? Zaruret halinin diğer adı zorunluluk hali. Bir diğer adı da ıstırar hali değerli arkadaşlarım. Zaruret hali, zorunluluk hali, ıstırar hali aynı şey. E bir de kuvvet kullanmak, hukuki sınır içinde kalmak şartıyla kuvvet kullanmak. İvedilikle toparlıyorum. Hakları kimler korur? Ya devlet korur ya kişinin kendisi korur. Devlet koruması talep ve dava şekliyle, kişi koruması meşru müdafaa yani haklı savunma, zaruret, ıstırar, zorunluluk hali ve kuvvet kullanmada oluyor. Şuradaki arkadaşlar iki cümlemize birçok K P S S sorusu var. Hakların kazanılmasındaki en temel ilke nedir?
Arkadaşlar kazanılması diyorsa ve en temel ilke nedir diye soruyorsa cevabımız ne oluyor? İyi niyet. Kazanmak eşittir iyi niyet diyebiliriz. Ve bizim bildiğimiz iyi niyetin hukuktaki diğer adı subjektif iyi niyettir değerli arkadaşlar. Peki bu kazanmaktı ve bizi iyi niyete götürdü. Hakların kullanılmasında ve borçların yerine getirilmesinde, ödenmesinde, ifasında, hakları kullanırken, borçları ifa ederken en temel ilke aşağıdakilerden hangisidir diye habire soru çıkar. Kullanırken ve ifa ederken dürüst olacağız. Dürüstün diğer adı objektif iyi niyettir. Bildiğimiz iyi niyetin diğer adı ise subjektif iyi niyettir değerli arkadaşlarım. Bu arada dürüstün hukukta şöyle bir tanımı var. Nedir dürüstlük diye sorduğumuzda gençler genelde hocam dürüst olmaktır diyorlar. Hayır arkadaşlar, hukukta şöyle bir tanımı var. Diyor ki toplumda kabul görmüş, saygı duyulan, kabul görmüş, saygı duyulan orta zekalı bir bireyin sergilemesi gereken davranış biçimine ne denir? Dürüstlük. Değişik bir tanım var arkadaşlar. Ne zeka? Orta zeka. Orta zekalının davranış biçimine dürüstlük. Diğer adına objektif iyi niyet diyoruz. Hakları kullanırken, borçları ifa ederken objektif iyi niyet, hakları kazanırken subjektif iyi niyet bizlere gerekiyor değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.